Efendim geceniz güzel, uykunuz derin ve anlamlı olsun bugün. Bugün e, bir kavga anısı, özellikle genç arkadaşlarım bununla ilgili çok fazla e, video talebinde bulunmuşlardı. Bunu bir e, biliyorsunuz kışta geldi ya, bir bozayla taşlandırayım önce bir. Ağzımın bir tadı değişsin. Akabinde elbette şunu fotoğrafını çekelim. Evet. Bir pro ile taşlandıralım bu e, kavga anısını. Yani normalde çok sevdiğim mevzular değil biliyorsun ama ama işte istiyorsunuz diye özür dilerim. Bayağı da hani maşallah düşman götüne durumu var. Arkadaşın yani bir on beş santim gelir yani kanka, on beş on altı Türkiye'de de biliyorsun bu oranlar çok kıymetli oranlar. Ee, mikrofon üzerinde çorabın mı var diye soranlara cevaben de evet. Cevabını vereyim. Burada mikrofonda çorap, <laughs> çorap var abi. Orada çorap. Çorap, evet çorap. Yalnız çok temiz bro. Kanka. Çok temiz bro. Çok çok güzel bro. Lise üçüncü sınıftaydım zannediyorum. Lise üç. Ben bir e, lise birinci sınıftan son sınıfa kadar sınıf başkanlığı yapmak zorunda kalmış bir birey olarak sınıfın idaresini yapıyoruz falan böyle işte ders boşken arkadaşlarımızı daha çok kitap okumaya teşvik etmeye çalışıyoruz. Daha dinlenmeye, yani haylazlık yapmanın dışında bir e, harekete yönlendirmeye çalışıyoruz. Çok güzel ya. Hakikaten güzelmiş yani. Çocuğun birini tekme tokat dövüyorlar galiba, dışarıdan ses geliyor. Ay ay ay.
Çocuğun biri balkonda, ki balkon diyor sınıfta ders boşken camdan sarkmış. Gir içeri dedim. Ya sana mı soracağım? O da sınıf tekrar yapmış bir genç yani. Aslında son sınıf olacakken bir sene sınıfta kaldığı için bizim sınıfa denk geliyor. Bu yüzden de bu yanıyor değil mi lan? Ha tamam. Kendi kendimize konuşmayalım. Bizim sınıfa denk geliyor. Üstteki çocuklar da onun arkadaşları olduğu için, yani son sınıf öğrencileri onun arkadaşı olduğu için bir havası civası var yani. Bunun bir tık ayarını. Hay. Hay. Bu da, bu da fena değil aslında duruş. Evet, güzel. Daha böyle gecemsi mevzular. Gece gece izlenirken daha rahat olur. Camdan sarkarsın sarkmazsın falan. Ben bunu aldım cama bir koydum abi. Cam bunu kafada patladı. Bu koştura koştura müdür yardımcısının odasına gitti falan işte. O beni dövdü diye. Bütün sınıf dedi ki yok dedi hocam dedi. Kendi kendine kafasını cama vurdu. Tabii camın parasını da ödemek zorunda kalacak. O haylazlığının bedelini ödemesini sağlıyoruz sınıfçak biz de. Bu gitmiş işte üst yani son sınıftaki arkadaşlarına. Demiş ki oradaki şişko beni böyle yaptı falan filan, beni kapının önünde sıkıştırdılar kanka. Dövecekler yani. O ara ben içeriye U dönüşü yaptım, direkt müdürün odasına gittim dedim hocam böyle böyle, müdür, müdür yardımcısı Sami Ay diye bir hocamızdı. Onun odasına gittim. Dedim hocam eve gidemiyorum dedim, yani böyle bir eziyet olabilir mi dedim ya, insan evine gidemiyor, bu terörizm resmen dedim falan. Hoca bunları tek tek topladı. Getirdi odaya. O beş altı kişi beni dövmek isteyen. Abi yalan söylemeye gerek yok, şiddete karşıyız ama yani odasındaki tahta sandalyeyle bunları bir dövdü. Bir dövdü kanka. Dedim eyvah yani bu dönüp vurabilir mi acaba? Dedim eyvah bana da vuracak galiba. Ama e, bana vurmadı, dedi ki ne yapayım bunlara?
Dedim hocam bir şey yapmayın, bu dövmek mövmek de dedim bize göre değil yani bunlar dedim, yapmayalım böyle bir şey. Biz dedim aynı okulda teneffüs ediyoruz, sınıflarımız aynı olanlar var. Aynı okulda yaşıyoruz yani biz arkadaşız, dövmek değil, ben sadece uyarmak istemiştim. Siz dedim vurdunuz, benim vicdanım rahatsız oldu falan deyince. Bak dedi çocuğun dedi düşüncesine bak dedi, sizin yaptığınıza bak, orospu çocuklara bir daha dayak falan. <laughs> Ayağını avradını. Ben alttan aldıkça. Hocam e, dedi ki siktirin gidin dedi, dağılın buradan. Dedim hocam siz beni salıyorsunuz bunlarla beraber ama bunlar bu yedikleri dayağa istinaden hani dışarıya çıktığım zaman beni yine dövecekler. Doğru söylüyorsun dedi, sen dedi çık, ben onları dedi bir saat sonra salacağım. Ben çıktım gittim eve. Bunları bir saat sonra salmış. Tabi bu süreç e, ikinci dönem oluyor. Bunlar kendi kendine yemin vermiş, demiş ki ya bu ibneyi biz bu şişkoyu sonunda ezeceğiz yani, öyle böyle dövmeyeceğiz. Kendimizi oraya hazırlayalım demişler o çocuklar. Bu benim kulağıma geldi kanka. Dedim ulan ne yapalım ya, nasıl bir yol izleyeceğiz? Benim de mahallede bir abim var, ismi Ramazan Canboy. Böyle mahallenin hani belalısı diye. Dedim Ramazan abi böyle böyle dedim yani bu adamlar beni kim ulan seni harcayacak? Anlattım ya. Kafası güzel Ramazan abinin. <laughs> Dedim abicim yani sen müdahale eder misin, gelir misin, gider misin falan. Sen dedi şuradan iki tane bira kap da gel dedi bakalım dedi. Ya abi bira ne alaka, ben İmam Hatip'e gidiyorum. Sen al gel. Ya birayı alayım da yani sen bira içtikten sonra beni hatırlamazsın ki, nasıl olacak o iş. Sen dedi al gel. Aldım geldim biraları. Ondan sonra bu ee, <laughs> dedi ne zaman dedi işte okulda zil çalıyor. Ertesi günde okul bitiyor. Yani hani artık yarın dayağı yiyeceğim yani. Öyle gözüküyor. Dedim işte saat üçe on varken zil çalıyor. İşte üç, üç gibi kapıda oluyoruz falan. Tören mören de olabilirse. Ondan sonra tamam dedi, ben dedi iki buçukta kapının önündeyim dedi. Beni tanımıyorsun. Beni görünce dedi.
Bunlar tabii biralar. Pek ciddiye almadım, dedim ki yok dedim bu gelmez de. Ama yani yapacak bir şey yok artık bu saatten sonra dedim, dayağı yiyeceğiz yani. Neyse. Ertesi gün oldu. Ulan tedirginim yani, dayak yiyeceğiz çünkü sonuçta. Dışarıya doğru bir baktım işte zil çaldı. Aa, Ramazan abi orada. Dedim ulan Selo yırttın. Yani bunlar seni burada dövemeyecek. Bu kesinleşti. Artık yani net bu. Falan. Neyse zil çaldı. Ben bitti falan. Herkes dağıldı, çıktım. Ben direkt Ramazan abinin o doğru biraz ilerledim. Yani oraya geldim. Orada ben de durdum. Bilerek. Bak bak dedi, bir de dedi İbne'deki özgüvene bak dedi. Orada dedi bekliyor dedi. Çocuğun biri sen dedi bugün seni bugün dedi Allah'ına kavuşturacağız dedi, sen merak etme. Siz kime dedim dikleniyorsunuz lan dedim. Bak bak dedi bir de dedi. Efelik yapıyor, sen neyine güveniyorsun lan dedi. Kaç kişiyiz seni burada ne yapacağımızı bilmiyor musun falan filan böyle. Garip bir şekilde konuşuyorlar yani. Tam elini kaldır. Vuracak böyle tokadı oradan. Araya girdi ki sen kimin kardeşine vuruyorsun? Çocuğu bir yatırdı abi. Ben de orada başka bir tane vardı, gözüme kestirdim. Ben onu aldım altıma, senin amına koyarım falan diye. Vuruyorum sadece yani, hani kavga ediyoruz. Sesi vermedi, ağzımı açılık bıraksın. Şaka gibi. Neyse siktir. Sen kime vuruyorsun deyince ben de adamı yatırınca orada üç dört kişi daha var ya, onlar da bize vurmaya yeltenecekti ki Ramazan abi cebinden sustalıyı çıkarttı. Ağzına koydu bu şeyde ee, Ağır Roman'da Okan Bayülgen'in yaptığı bir hareket vardı. Oradaki harekete çok benzetmiştim ben o tavrı. Ağzına bıçağı koydu. Ağzındayken açtı falan böyle. Dedim abi yara yedik. Bunu vuracak burada.
Biz dedim tamamen hayattan mezun gözüküyor. Bıçak zaten işte ben yani var, dövüyorum. Onu bırakıp Ramazan abinin üstünde çullandım. Abi yapma diye yalvarıyorum. Abi diyorum lütfen bak. Biz arkadaşlar dedim yani böyle bir şey yapmış olabilir tamam. Ama yani biz o arkadaşlara kızalım diye geldik, onları vuralım öldürelim diye değil. Yapmayalım ne olur falan. Ne demek dedi, benim kardeşime kim vurabilir lan? Abi dur yapma. Çocuğun suratına bir faça attı. Yani ufak da olsa
Bir iz bıraktı.
Çocuk yandım anam dedi ama diğerleri zaten o durumu görünce
Arkadaşın hani şey
e,
bıçağı öyle aksesuar
bulundular. Bunlar zaten çil yavrusu gibi dağıldı anında yani anında herkes uzadı. Bir benim altımda dövdüğüm çocuk yanımızda. O da hani gitmiyor. Kaçarız, kaçarsam daha fazla döverler diye herhalde düşünüyor. Bekliyor yani. Diğerlerinin hepsi, bunu tekrar bu hale getirdim. Diğerlerinin hepsi kaçıştı kanka. Kimse kalmadı. Çocuğu aldım, elini yüzünü yıkadım. Dedim
Ramazan abi ne yapıyorsun sen ya?
Adam öldür demedik ki, adam gel bir iki abilik yap dedik yani. Olur mu?
Koyayım keserim bunların götünü sana.
Şurada
Bir daha kap gel. Durumuna da.
Tabii biz iki bira daha aldık yani ama o çocuklar o gün bizi dövmek değil, kendileri hayatta kalabildikleri için çok mutlu oldular. Çünkü Ramazan abinin öyle bir durumu var yani hani e, birilerinden korkayım kafasında birisi değil, hayattan vazgeçmişliği de var. Çok umurunda değil, cezaevi görmüş bir abi olunca hani bir daha gireriz ne olacak?
Zaten yemek el.
Ekmek elden su gölden muhabbeti. Tabi bunun çok üst modeline bu videoya bin like gelirse, öyle diyorlar ya, bin like gelirse yapıyoruz falan diye. bin like gelirse üç yüz yorum, bin like gelirse ee, bu Mado'da bir kavga çıkmıştı Joker'le Tepki arasında. O kavgayı birebir yerinde ee, yaşamış, görmüş,
müdahale etmiş birisi olarak
paylaşır yorumlarım. E tabi
like'ın ve üç yüz yorum gelmeyeceğini bile. Efendim geceniz ve anlamlı olsun bu videoda.
Eyvallah.